Diyoruz ve devam ediyoruz. İpimiz Nako Elite Baby beş numara üç milimetre ile örüyoruz. Şimdi şu Elite Baby ile başlayacağım. Elite Baby ile önce yirmi sekiz zincir çekiyoruz. yirmi sekiz tane zincir çekiyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şöyle zincir çekip tamamlıyoruz yirmi sekiz tane. Sonra geri gelelim.